Kulelerin kuzeyinde ve güneyinde iki tane ana halat var. Her bir ana halatın ağırlığı 9000 ton. Yani sadece iki ana halattan gelen yük 18.000 ton. Bunun dışında ana halatlar 33.000 tonluk tabliyeleri yani yol bloklarını da taşıyacak. Bunlara dış faktörlerin yükünü de eklediğimizde ana kabloların rolü çok önemli. Ana kablo yapısının ham maddesi çelik. Bu ham madde Japonya'da üretildi. 9 mm çapında olan bu çeliğe kablo kütüğü deniyor. Üretilen bu kablo kütükleri Çin'e gönderildi ve bir takım işlemler sonucunda çapı 5,88 milimetreye düşürülüp mukavemeti arttırıldı ve tel haline getirildi. Bu tellerden de kablo demetleri imal edildi ve rulolar halinde Türkiye'ye ulaştırıldı. Her bir ana halat 112 kablo demetinden, her bir kablo demeti ise 127 çelik telden oluşuyor. Küçük bir hesaplamayla 15.000'e yakın çelik kablo. Her bir kablo demeti bir uçtan diğerine tek parça halinde ulaşabilecek uzunlukta. 3054 metre. Yani köprünün iki tarafında paralel uzanan bütün bu kabloları birbirine bağlayarak dünyanın etrafında iki tur attırabilirsiniz.